Şimdi sahabe-i kirama bakıyorlar. Onların ibadet aşkı, onlar yani Abdullah bin Ömer diyordu, geliyorum diyor Mescid-i Nebevi'de bakıyorum diyor. Mutlaka hatim bitiren insanlar var, hatim dualarında bulunmak için. Sürekli hatimler. Mescid-i Nebevi'de sürekli gece namazı. Evine geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe validemiz evde yok. Nerede olabilir? En yakın mescid. Mescidin bir köşesinde oturmuş, öbür köşesinde bir hafız ağlayarak gece namazı kılıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemizi bir müddet dinlediler. Hüngür hüngür ağlayarak gece namazı. Bu kim dedi Hazreti Ayşe validemiz? Salim Mevla Ebi Huzeyfe. Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim. Hafız Salim. Bizim Kumulu Camii imamı Hafız Salim var ya, Hafız Salim hakkında hadis var dedim ben. Sünen İbn-i Mace'de. Hafız Salim. Ve sonra Peygamberimiz bu hadis-i şerif Sünen-i Mace'de Ömer Faruk Hocam ellerini açtı, şöyle dua etti. Elhamdülillah. Ellezî ceale fî ümmeti misle hâzâ. Ümmetimde böyle hafızlar var eden Rabbime hamdolsun. Hafızlık icazet merasimlerinde en çok okunacak hadis bu olmalı. Elhamdülillah. Böyle hafızlar var eden Rabbime hamdolsun. Böyle hafızlar vardı. Mescid-i Nebevi geceleri sesli okuyan ve namazında hatim yaparak gece namazı kılan hafızlarla doluydu. Evet. Bununla ilgili hadis-i şeriflerde ne büyük müjdeler var. Rabbim onların sevgisini bize nasip eylesin. Ebu Musa el-Eş'ariler, Abdullah bin Mesudlar, Übey ibn Kâb'lar. Bir sahabi düşünün, Cebrail aleyhisselam geliyor, diyor ki ya Muhammed, Übey ibn Kâb'tan Beyyine suresini dinle diyor. Efendimiz çağırıyor. Rabbim senden Beyyine suresini dinlememi istedi. Ava semmanillahu tebareke ve teala. Rabbim benim ismimi verdi. Evet. Cebrail aleyhisselam geldi. Übey ibn Kâb'tan lem yekinüllezine keferu suresini dinle dedi. Ya deseler ki Ömer Faruk Hocam, benzetmek gibi olmasın. Cumhurbaşkanı seni aradı görüşmek. Beni mi? Niye? Hayır olsun. Bir heyecanlar, o da bir beşer. Heyecanlanırız değil mi? Yani veya işte Diyanet İşleri Başkanı seni aradı. Ne oldu, bir şey mi? Düşünün ki teşbih de hata olmasın. Cenab-ı Hak ismini anlıyor.
Tabi Übey ibn Kâb'ın gözleri yaşla doluyor. Ne büyük bir makam. Hazreti Ömer radıyallahu anh artık ona Seyyidül Müslimin diyecektir. Müslümanların efendisi. Böyle hafızlar vardı. Meleklerin Kur'an-ı Kerim'ini dinlemek için adeta bir bulut gibi indiği hafızlardan söz ediyor hadis-i şerif kitapları.